T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Nedim Hazar'ın yazdığı Kekeç başlıklı yazısını dinliyorsunuz. bin dokuz yüz seksenli yılların sonu, mesleğe yeni başladığım yıllarda Milli Gazete'de yazan genç kuşağın ilk isimlerindendi. Açıkçası Milli Gazete'nin arkaik yapısı içinde yazılarıyla bambaşkaydı Ahmet Kekeç. Klasik milli görüş çemberini kıran bir üslubu ve içeriği vardı. Tanışıklığımız için aradan epey bir sene geçti. Kitabını yollamış, yetmemiş, fikrimi sormuştu. Yakından takip ettiğimi öğrenince epeyce şaşırmakla beraber bir hukuk oluşmuştu aramızda. Muazzam ve Allah vergisi bir analoji yeteneğiyle güncel meseleler hakkında su gibi akan yazılar kaleme alırdı Kekeç. Zaman da akıp geçti elbette. seksen sonrası kuşağın ilk eli kalem tutan zihni aydınlık kişilerinden biri olarak gördüm hep. Sadece kendi mahallesini değil, her kesimi yakından takip eden, onlarla iletişim içinde bulunmaktan çekinmeyen bir yapısı vardı. Bilgi ve birikimiyle ezdirmezdi kendisini. Ne normal hayatta ne de yazılarında. yirmi sekiz Şubat'ın toplumun üzerinden silindir gibi geçtiği günlerde sözünü sakınmayanlardandı. İslamcı kesimdeki pek çok aklı başında kişi gibi o da A K P sonrasında belli bir konum aldı. Anlaşılmaz bir şey değildi bu. Hele ki A K P'nin on yıllık döneminde özgürlükçü, demokrasiye samimi şekilde inanan ve savunan bir dönem. Sonra malum süreç. Tarihte eşi görülmemiş bir yağmalama dönemiyle beraber her kesimin payına irili ufaklı parçalar düşüyordu. Hele hele medyada bazı isimler vardı ki böylesi bir süreci bekliyormuşçasına kendilerinden geçtiler. İstanbul'un kültür başkenti seçildiği yıllarda mesela. Mide bulandıracak bir pay kapma kapışması yaşanıyordu İslamcılar arasında ve Kekeç biraz uzak durmanın, hatta kulağının üzerine yatmanın faydalı olacağını düşünüyordu. Yoksa adam zannettiğimiz pek çok kişinin tıyneti ufaktan ortaya çıkmaya başlamıştı. yedi Haziran seçimleriyle beraber garip bir şekilde fanatizmin bulanık sularına dalmayı tercih etmişti nedense. Soğukluk eleştirilerin sertleşmesine dönüşmüştü Kekeç'le aramızda. Tipik, kesin inançlı reflekslerine rağmen saygıda kusur etmezdik açıkçası. Büyüğümüzdü en azından, Ahmet abimizdi. Sonra film koptu malum. En akla gelmez mantıksızlığı birikimiyle anlaşılır hale getirebilmek için çabalayan yazıları beni hayrete düşürüyordu. Düne kadar dostu olduğu insanları ihanetle suçlayabiliyor, en olmadık komplo teorilerini köşesinde ciddiyetle ele alıyordu. Evet, inanıyordu Ahmet Kekeç. Mesela Tayyip Erdoğan'ın cemaat tarafından AIDS yapılarak öldürüleceğine inandığını anlatan bir yazısı vardı.
on beş Temmuz sonrası yaşanan süreçte ise ipin ucunu tamamen kaçırmıştı. Ancak yine de diğer yandaşlardan bir farkı olduğunu düşünüyordum. Hilal, Salih ya da diğerleri gibi değildi. Hala kirada oturuyordu mesela. Birileri gibi dubleks eve geçmemiş, birer ikişer bakıcı tutmamıştı evine. İktidarı canı gönülden savunuyordu ama iktidarın nimetlerinden istifade ettiğini en azından ben bilmiyordum. Başkası çakma şirketlerle T R T'den iş alırken Kekeç bunlara tenezzül etmiyordu. Dediğim gibi en azından ben bilmiyordum. Ama milyonlarca masumun hakkına girerken de zerre tereddüt etmiyordu. Yapılan zulümleri görmediği gibi hak ediyorlar, beter olsunlar modundaydı. Nasıl bu kadar kinlenmişti, niye böyle yapıyordu kesinlikle anlam veremiyordum. Evet, kimileri yalakalık, kimileri mal mülk, kimileri makam filan için yapabiliyordu bu tür şeyleri. Birileri korktuğu için sesini çıkarmıyordu. Bunlar hep anlaşılır şeylerdi. Misal, Ahmet Taşgetiren'in geçirdiği hızlı mutasyonu anlayabiliyordum. Ama Ahmet Kekeç'i anlamak çok zordu. Allah'a inanan birinin mazlumu savunmaktan çekinmesi belki bir yere kadar anlaşılabilir. Ama zulmedenlere payandalık yapması, iftiralara, karalamalara bizzat girişmesinin izahı yoktu benim için. Bir yazı yazmıştı köşesinde. Başlığı "Ne etti Tayyip Erdoğan size" gibi bir şeydi. Dayanamadım, cevap yazdım. Erdoğan'ın bize ne ettiği belli. Esas sana ne etti Ahmet abi? Film o zaman tamamen koptu aramızda. Onun gözünde ben de hain, terörist bilmem neydim. Vefat haberini aldığımda bu sebeple acayip karmaşık hisler içinde yuvarlandım. En çok da üzüntü duydum, yalan yok. Zehirli bir dönemde zalimin yanında durmayı tercih etmiş, bununla yetinmemiş, zalimin ateşine habire odun taşımıştı. Şimdi merhameti ve adaleti kusursuz olanın huzurundaydı. İçimden tek şey geçti. Allah adaletiyle muamelede bulunsun. Amin, diyor NedimHAzar T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.